Bugünden yarınları inşa edebilmek için sabahı zor ettiğim şehrim. Hayallerimiz, projelerimiz heyecanla bizleri güne uyandırmakta. Sanki her sabah bir hasat vakti gibi. Bu şehre bir hizmet daha sunabilmek, bir yüreğe daha dokunabilmek için. Atılacak yeni adımlar, hayata geçecek yeni projeler varken zaman kaybetmemek için erkenden açarız bu kapıları. Düşündüğümüz tek şey bu şehre hizmet olur. Gündüzüyle, gecesiyle. Çocukluğumun, gençliğimin, ömrümün geçtiği bu güzel topraklar için ne kadar çalışsam azdır. Kendimi hep borçlu hissettiğim Merzifon için canla başla çalışmaya, her sabahı yeni bir hasat vakti bilerek bu şehir ve sizler için üretmeye devam edeceğiz. Alp Kargı, Merzifon Belediye Başkanı ve adayı.